Efendim selamünaleyküm, hoş geldiniz. Çocukluğumuzdan beri sürekli duyuyoruz. Bazen biz de söylüyoruz. Her şeyin hayırlısı diye. Peki acaba hiç düşündük mü? Ben bir kadın, bir erkek olarak, bir insan olarak hayırlı insan özelliklerini mi taşıyorum yoksa tam tersini mi? Veya ne kadar hayırlıyım? İnsanlar arasında nasıl bilindiğimden ziyade veya kendimi nasıl gördüğüm, hissettiğimden ziyade Allahu Teala nazarında acaba hayırlılardan mıyım? İşte bu programda bu sorunun cevabını öğrenmeye çalışacağız. Çok fazla uzun olmayan bu programı dikkatle dinlerseniz program sonunda büyük ihtimal cevabı bulacaksınız. Program sonrasında yorumlarda fikirlerinizi bizimle paylaşırsanız seviniriz. Buyurun hemen başlayalım. Hayır ve şer. Efendim Kur'an-ı Kerim'de hayır kelimesi 139 defa, şer kelimesi 30 defa geçiyor. Baktığımız zaman hayır kelimesi Kur'an-ı Kerim'de dünyanın huzurunu ve cenneti kazanmada kullanılan mal manasında kullanılıyor. Hayrın ilim manasında kullanıldığını da görüyoruz. Yani hayır sadece şu veya bu değil, farklı anlamlara gelebiliyor. Hayır yapmak, iyilik yapmak manalarında da kullanılmış. Kur'an-ı Kerim, biz insanları hayırlı kılmak, hem şu üç günlük dünyada hem de o sonsuz ahirette, ebedi cennette huzurlu kılmak için gönderilmiştir. Bu huzurun gerçekleştirilmesi için özel bir şeylerin bulunması da emredilmiş. Şöyle buyruluyor: sizden hayra çağıran, iyiliği emreden, kötülükten alıkoyan bir ümmet, topluluk bulunsun. İşte onlar kurtuluşa erenlerin ta kendileridir. Değerli dinleyenlerim, siz de biliyorsunuz ki bir milleti anlamak, tanımak için onun diline, kültürüne ilk önce bakmak gerekiyor. Hemen hatırlayabiliriz, insanımız başına bir musibet geldiğinde bu da Allah'tan der, değil mi? Çok zorlandığı, aşamadığı bir imtihanla karşı karşıya geldiğinde elimizden geleni yaptık, bu da bizim imtihanımızmış diyerek halini kabullenir. Ardı ardına aynı dertlerle baş başa kaldığında da bu benim kaderim diyerek Allah'a ve kadere teslimiyetini dile getirir.
Bunlar ve buna benzeyen birçok söz ve ifadeler, dinimizin hamuruyla yoğrulmuş bir kültürden geldiğimizin ispatı aslında. Bizim insanımızda hep iyi insan olma meyli vardır. Evladını evlendirirken hayırlı bir kısmet ister. İş aradığında da ilk önce hayırlısını ister. Şunu unutmamak lazım, aslında her insan yaratılış olarak iyiliğe daha meyillidir. Ama sadece iyilik olsa bizde, o zaman imtihana da gerek kalmazdı, kötülük de var. Evet, o karanlık tarafımız imtihanın esas sebepleri arasında. O tarafımız kötü ve günaha meyilli yapar bizi. Bu manada bizim doğup büyüdüğümüz aile, çevre, toplum, okul hayatımız, komşuluklarımız, bunların hepsi bizi şekillendirir. Lakin hemen itiraf etmem lazım, şu Anadolu'da, şu güzel topraklarda doğup büyüyenler bu hususta biraz daha nasipli. Neden derseniz, şu üzerinde yürüdüğümüz topraklar hayır ve güzelliklerle mayalanmış ve medeniyetimiz hayırda, hizmette, edepte, fedakarlıkta çok ileriye gitmiş. Ne kadar amel konusunda eksiklerimiz olsa da yardımseverlik konusunda, iyilik etme konusunda hep bir yönümüz ağır basmış. İşte bugün o hayırlı kadın, o hayırlı erkeklerden biri miyiz? Bunun cevabını ararken yaşadığımız topraklarda bu konular nasıl değerlendirildi? Bu girizgahı da sizinle paylaştık. Değerli kardeşlerim, en hayırlı Müslüman tanımı şöyle. Sizin hayırlınız ne ahireti için dünyayı terk edeniniz, ne de dünyası için ahireti terk edeninizdir. Aksine her birine gerektiği kadar değer vereninizdir. Yani dengeli olanınızdır buyruluyor. Biliyorsunuz, Budistler ve benzeri birçok sözde inanç sisteminde dengesiz bir şekilde kendine acı çektirerek, etraftaki insanlar, hayat, toplum nedir ne değildir bakmadan kendini ibadete verdiğini söyleyenler vardır. Veya tam tersine hiç ibadet etmeden, hiç kuralı kanunu olmadan, ahiret inancı olmadan sadece dünya için yaşayanlar vardır. Lakin güzel dinimiz hem dünya için çalışmamızı ama dünya için çalışırken kendimizi fazla kaptırmadan ahireti düşünerek helal haram çizgilerine Dikkat ederek bu işi yapmamızı istiyor. En hayırlı Müslüman tanımı bu. Peki en hayırlı insan nasıl geçmiş eserlerde? Bu da çok uyarılar barındıran bir hadis. En hayırlınız, kendisinden hayır umulan ve şerri dokunmayacağı hususunda emin olduğunuzdur. En şerliniz de kendisinden hayır ümit edilmeyen ve şerrinden de emin olunmayan kimsenizdir. Evet, mal alıp verdiğimizde, borç alıp verdiğimizde, bir evladımızı emanet ettiğimizde, kendisiyle aramızda kalacağını ümit ettiğimiz o sırları paylaştığımızda ne isteriz? Karşımızdaki insanın güvenilir, emin, sırtımı dönüp gittiğimde bana kötülük yapmayacağını veya emanet olarak verdiklerime kötülük yapmayacağını düşündüğüm bir insan olmalı. İşte en hayırlı insan tanımlaması da bu şekilde. Peki şöyle dini eserlere baktığımız zaman en hayırlı hanım ve en hayırlı eş kimlermiş? Evvela hanımlardan başlayalım. En hayırlı hanım, kocası baktığında onu sevindiren, bir şey istediğinde onu yerine getiren, kocası evde bulunmadığı zaman hem kendini hem de onun malını koruyan kadın. Peki bu hanımın eşi en hayırlı eş kimdir? Sizin en hayırlınız aile fertlerine en yumuşak, nazik, cömert, affedici yani en hayırlı olandır. Ailesine en hayırlı olanınız da benim buyruluyor. Yani eşlerin zaman zaman biri düştüğünde, yani moral bakımından veya vücudunda bir arıza, bir hastalık meydana geldiğinde, bir imtihanı olduğunda kadını erkeği kimse bir şey öne koymadan ona yardımcı olmalıdır. Birbirlerine baktıklarında şefkatle, merhametle muamele etmelidirler. Ve dikkat ettiyseniz özellikle erkekler için cömert, nazik ve affedici olandır buyruluyor. Demek ki burada da az önceki maddelerde olduğu gibi dengede gitmek gerekiyor. Ve en hayırlı genç tanımı nasıl? Şöyle buyruluyor. Gençlerinizin en hayırlısı ihtiyarlara benzeyendir. Hayda! Peki ihtiyarlar gibi yürüyüşümüzü mü benzeteceğiz? Yoksa konuşmamızı daha mı ihtiyarların konuştuğu gibi mi yapacağız? Gençler böyle düşünmeyin. Gençlerin en hayırlısı ihtiyarlara benzeyendir buyrulurken, günahtan uzak durmakta ve takvada onlara benzeyendir. Peki yaşlıların hepsine özenir mi insan? Hepsi bizim için örnek midir? Hayır. Devam ediyor. Yaşlılarınızın en kötüsü ise Dünyaya dalmakta ve gaflette gençler gibi yaşayandır. Nasıl örnek ama? Gençler genç gibi yaşayacak ama çılgın bir gençlikte bugün Batı'nın bizden istediği sınırları olmayan bir gençlik değil, saygıda, sevgide, geleceğini şekillendirmede, ahiret hayatını düşünmede düşünceli ama bir o kadar enerjik ve bu enerjisini hem kendisi, hem toplumu, hem dini için kullanmaktan çekinmeyecek bir genç olmak gerekiyor. Aynı zamanda da yaşlanmış bir insanın, hayır hayır ben gencim, ben 70 yaşındayım ama 20'lik bir insan gibi görünmeliyim, onlar gibi giyinmeliyim, onlar gibi davranmalıyım türünden kendini zorlamaya ve başkası olmaya çalışmaya yönelmemesi gerekiyor, onu anlamış olduk. Peki en hayırlı komşu, en hayırlı arkadaş kim? Cevap şöyle: Allah katında arkadaşların en hayırlısı, arkadaşına en hayırlı olanı. Komşuların da Allah katında en hayırlısı, komşusuna en hayırlı olanınızdır. Peki ben arkadaşımı ve komşumu seçerken hayırlı olup olmadığını nasıl anlayacağım? Şöyle, eğer arkadaşın veya komşun sana Allah'ı hatırlatıyorsa, ne demek bu? Sözleriyle, sana tavsiyeleriyle, hal ve hareketleriyle seni günaha mı davet ediyor, günah işlemene vesile mi oluyor? Örneğin gıybeti var mı? Veya bir yanlışın olduğunda seni uyarabiliyor mu? Kardeşim bunu yapmaman gerekiyor. Böyle güzel, tatlı bir üslupla bunu anlatabiliyor mu? İşte bu hayırlı bir arkadaş, hayırlı bir komşudur. Ama seni günaha davet eden, sabahtan akşama kadar kovuculuk, gıybetle seni günahına ortak eden veya haram yolları sana gel gidelim diye anlatandan hayır beklememek gerektiğini anlıyoruz. En hayırlı insan, bu hepimizi ilgilendiriyor. Ne buyuruldu? İnsanların en hayırlısı, iyiliği en çok emredip, kötülükten en çok alıkoyanları ve akrabasıyla en çok ilgili olanlarıdır. İyiliği emretmek. Az önce komşuluk ve arkadaşlık seçiminde hayır nedir? Onda işlediğimiz gibi. Yani ben hayırlı bir insan mıyım? Bunun cevabını yavaş yavaş zannediyorum almaya başladık, değil mi? Etrafıma ben iyilik mi anlatıyorum? İyiye mi yönlendiriyorum? Ailemde, hanımım, kocam, akrabalarım, komşum, iş yerinde çalıştığım arkadaşlar, trafikteyken, araç kullanırken veya toplumun içerisinde nasıl biriyim ben? Çok affedersin, yere tüküren, Kavga etmeye meraklı, bir barut fıçısı gibi patlamaya hazır bir bomba gibi bir insan mıyım? Yoksa yardımsever, nazik, kibar, temiz, oturmasına kalkmasına dikkat eden, toplum kurallarını iyi bilen, yardımsever bir insan mıyım? Değil mi? Bunlara devam ediyoruz. Şimdi sizlerle beraber şunu çok iyi bilmemiz lazım değerli dinleyenlerim. İman dairesine girdik değil mi? Elhamdülillah. İman dairesine girmek neyle başlıyor? Kelime-i şehadet getirmekle başlıyor. Bunu kalbimizle tekrar ettik. Yani dilimizden çıkanlar, evet ben bunu bilerek, isteyerek söyledim dedik. İman dairesine girdik. Bu iman dairesinin giriş kapısının anahtarı. Sonra ne başlıyor? O dilimizle söylediğimiz, kalbimizle tasdik ettiğimizi amele dönüştüreceğiz. Ve bu salih amel olacak. Yani başkaları görsün, ne takva kadın, ne evliya adam desinler diye değil, yalnız kaldığında da aynı şeyleri yapabilen bir insan olmalıyız. İbadetlerimizi yerine getirmeliyiz. Yani benim kalbim temiz, ben Allah'a inanıyorum, tamam, maşallah. Ama ibadet nerede? Benim kalbim temiz deyip geçiştirmemeliyiz. Çünkü o zaman hayrı da kaybetmiş olacağız. Allahu Teala'nın bizim kıldığımız namazlara, kestiğimiz kurbanlara, verdiğimiz zekatlara ihtiyacı yok. Bunu biz kendimiz için yapıyoruz ve dünyaya geliş amacımızın da kulluk olduğunu hatırlıyoruz. Rabbimize de verdiği her şey için şükrediyoruz, teşekkür ediyoruz, huzurunda eğiliyoruz. Ya Rabbi, senin dışında hiçbir şeye eğdirme başımı diyoruz. Secdelerde miraçlar yaşanıyor inşallah. O yüzden o kapıdan girdik, ameller, ibadetler mutlaka olmalı. İşte sonra o salih amellerle iş bitiyor mu? Hayır. Hem kendimize hem çevremizde hayır ve güzellikler getirecek bir davranış benimsememiz gerekiyor. O da iyi bir ahlak sahibi olmaktır. Yalan söylememek, sözünün eri olmak, emanete hıyanetlik etmemek gibi. Değerli kardeşlerim, Ali İmran suresinde en önemli bilgiyi okuyoruz. Program başında da sizinle paylaştığımız gibi, sizden hayra çağıran, iyiliği emreden, kötülükten men eden bir topluluk bulunsun. İşte onlar kurtuluşa erenlerdir. Bu bir emir. Kardeşlerim, peki neden hayırlı insanın ortaya çıkması aslında bir toplumun inşa meselesi, bir bina nasıl bilmem kaç kattan meydana gelecek, temeli ne kadar sağlam olursa gider, şu toplum hayatı dediğimiz şeyin bir parçasıyız ve hepimizin bir araya gelmesinden, ortak iş bölümünden çıkıyor.
Biz ne kadar hayırlı kimselerden olursak, hayırlı insanların sayısı o kadar artarsa, toplumda oraya doğru yönelir. Kurtuluşun kapısı bu. O yüzden Allahu Teala emrediyor. Mutlaka birileri hayra çağırsın, iyiliği emretsin. Kardeşim bu yanlıştır, şu doğru olandır, haydi gelin demesi gerekiyor. Sahabelerden bir tanesi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına geliyor. Peygamber Efendimiz aleyhisselam buyuruyor ki, sen iyiliğin ne olduğunu sormaya mı geldin? Tam da diyor aklımda o vardı. Evet dedim şaşırarak. Şöyle söyledi. Şimdi Peygamber Efendimizin cevabını duyacağız. İyiliğin ne olduğunu anlatacak bize bu sahabenin radıyallahu anh diliyle. Şöyle buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Kalbine danış. İyilik, uygun gördüğün ve yapılmasını kalbinin onay verdiği şeydir. Günah ise içini tırmalayan ve başkaları sana yap yap diye nice nice fetvalar verse bile içinde şüphe ve tereddüt uyandıran şeydir. Yani bir iş yaparken de şöyle vicdanına sorman gerekiyor deniyor. İyilik insandan insana veya hayatımızın birçok döneminde değişir. Yani çok büyük işleri başarmak önemli olan değildir. Başarabildiğin kadar imkanın neyse o imkanlar içerisinde iyi işler yapabilmektir. Bazen bir arkadaşımızın gönlünü kazanırsınız. İki kişi kavga ediyordur, tartışıyordur, onları barıştırırsınız. Bazen yoldaki bir taşı kaldırırsınız. Bazen bir kediye köpeğe su verirsiniz. Bazen bir neneyi dedeyi karşıdan karşıya geçirirsiniz yolda. Bazen bir başka insanın hidayetine vesile olursunuz. Yani iyilik çok çeşitli. Hayırlı insanın özellikleri nedir? Onu da paylaşalım. Birçok eserde görüyoruz ama vakti iyi kullanmak için bir cümleyle özetleyelim. İtikadı düzgün, Allah'a Celle Celaluhu inanacak, nasıl bir Allah'a inandığının farkında, helal, haram, farzlar, ibadetler, kendine yetecek kadar bir fıkıh ilmi mesela, halis niyetli olarak ibadetlerini yapan, doğru yolda olan, ahlakı güzel, salih amel işleyenlere hayırlı insan deniyormuş.
Hayırlı insanın belki de en çok sevdiğim tabiri şu: kendisini başta Allah'ın emrettiği şeyleri öğrenmek ve yetiştirmek gayretinde olan insandır. Aynı zamanda birisini hayra davet ederken, ilk önce acaba bu anlattığımı ben yaşayabiliyor muyum, hayatımda uygulayabiliyor muyum diye düşünen, başka insanların hayatlarına hayır ile dokunmayı isteyen insandır demiş. İnşallah onlardan oluruz. Yani niyetimiz de oldukça önemli. Ne deniyor? Ameller niyetlere göre. Bir insanın niyeti belki o namaz kılanlarla beraber namaz kılıyormuş gibi görünmek, ardından namaz çıkışında oradaki bir kişiyi mesela öldürmek, örnek olarak söylüyorum. Ama fiziksel olarak baktığınız zaman safta duran bir insan. Niyetinin ne olduğunu bilmiyoruz. Niyetimizi de gözden geçirmek gerekiyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh rivayet ediyor, tam da konumuzun sınırlarını belirleyen bir hadisi şerif. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bakın ne buyuruyor? Ümmetimin hayırlıları görüldükleri zaman Allah hatıra gelenlerdir. Sizin hayırlılarınız kendisini görmek, size Allah'ı hatırlatan, konuşması ilminizi arttıran, ameli de sizi ahirete teşvik edendir. Gördüğün zaman sıkılmıyorsun, anlattığı şeylerle bir şeyler öğreniyorsun ve ahiretin için sürekli bir şeyler söylüyor sana, anlatmaya çalışıyor. Bak böyle bir durum var, bunu yapabilirsin, bu şöyledir diye öğrendiği, bildiği ilmi sizinle paylaşıyor. O da hayırlı insanlar grubuna giriyor. Ve son olarak şerli insanları birkaç cümleyle paylaşalım ki üzerimizde bu belirtilerden bazıları varsa en azından uzaklaşmaya çalışalım. Niyeti bozuk, şerli insanın niyeti bozuk olur. Çünkü onun sadece tatmin ettiği nefsidir. Hedefi dünyalıktır. İnsanların değeri, değer verdiği şeylerle ölçülür. Basit bir insanın hedefi de basit olur, dünya olur. Beğenilmek, pohpohlanmak, önde olmak, tanınmak. Örneğin sosyal medyada milyonlarca kez saçma sapan o yaptığı hareketlerin izlenmesi. Allah hidayet buyursun. Niyetin de zaten baştan bozuk olduğunu anlatır. Yalan çok söyler. Verdiği sözü yerine getirmez. Birçok insanın onun hakkında söylediği sözlerden en başta geleni hiç sözünde durmayan, güvenilmeyen bir insan olduğudur. Buradan şunu anlıyoruz. Bugün sizlerle paylaştıklarımızın tam tersi, güvenilir olmayan, bir şeyi emanet edemediğiniz, Bu bir söz de olsa, paranız da olsa, bir mal da olsa, mülk de olsa emanet edemediğiniz, sırtınızı dönüp gittiğiniz zaman sizin hakkınızda kötü konuşacağından emin olduğunuz, başınıza bir bela, musibet geldiği zaman bırakın yanınızda olmayı, menfaati yoksa telefonlara bile bakmayacağını, hatta sizin başınıza bir kötülük geldiğinde sevineceğini bilirsiniz. İnsanların acılarından mutluluk duyabilenler de vardır bu dünyada. İşte onlar da şerliler olarak bilinir. O sebeple kardeşlerim, hayra ulaşmak için en azından hayır nedir onu öğrenmeye çalıştık. Şu an çok ben hayırlı bir kul muyum olmayabilirim ama hayırlı olmaya azmedeceğim. Hayırlı olan insanlarla kendimizi mukayese edeceğiz. Ve şunu da unutmayacağız. Hayırlı olan bir insan evet ama bir insanın hayırlı olması onun masum olduğu anlamına gelmez. Onun her dediği ağzından her çıkan doğrudur anlamına gelmez. Dolayısıyla bir insan çok hayırlı bir insandı, bir hatasını gördün, hemen onun yanından ayrılmak veya onun hakkında düşmanlık beslemek de bize yakışmaz. Bu ince çizgiyi de mutlaka bilelim. Hatasızlık Allahu Teala'ya mahsustur. Günah işlememek ismet sıfatıyla peygamberlere mahsustur. Bizler için hata ettiğimiz zaman ümitsizliğe düşmemek, tövbeye yönelmek, tövbe edenlerle birlikteliğe dikkat etmek ve insanlardan, hele hele hayırlı olduğunu düşündüğümüz insanlardan bir yanlış, küçük bir şey geldiğinde de tüm yorganları yakmamak, yapmamız gerekenlerden. Böylelikle hayırlı insan kimdir? Ben hayırlı mıyım? Ne tarafa doğru yöneliyorum? Bunu biraz düşünmeye çalıştık. Şu vakti bizimle paylaştığınız, zahmet edip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir başka yayında buluşmak ümidiyle. Allahu Teala hayırlı insanlarla cümlemizi karşılaştırsın. O hayırlı insanlardan eylesin, hayırla yaşatsın, hayırla öldürsün, hayırla dirilsin ve cennette hayır üzere birleştirsin. Amin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed.